Merhaba, ben Sümeyye. Size gezginliğin arka planını anlatmak istiyorum bugün. 12 ülke gezdikten sonra en çok bana sorulan soruya aslında yanıt vermek istiyorum. Yani hem bunu hiçbir yaşıt fark etmeksizin hem de arkadaş veya hiç tanımadığım insanlar olsun, İlk aldığım ve genelde aldığım soru olan aileni nasıl ikna ettin sorusunu bugün ben biraz irdelemek istiyorum ve genel bir böyle gerçekten bu süreç nasıl oldu, onları nasıl ikna ettim gitmeye, bir gezgin kimliğime nasıl bürünebildim, nasıl artık beni ailem sırt çantalı bir gezgin olarak kabullendiler <laughs> ve hem dünya hem Türkiye turumda nasıl artık bana rahatça izin veriyorlar ve bu mentaliteye girdiler. Bunu size anlatmak ve adım adım ailemi nasıl buna hazırladığımı size aktarmak istiyorum. Belki çünkü benim gibi çocukluktan beri dünyayı gezmeyi, farklı ülkeleri, kültürleri görmeyi hedefleyen insanlar varsa onlar da ailelerini nasıl hazırlayabilirler diye belki birilerine faydam dokunur. Çünkü herkes Anadolu'dan ailelerde yetişiyor ve hepsinin tabii ki de dünya görüşü bizimkiyle aynı olmuyor. Ve onları biraz farklılıklara, bizim yeni dünyamıza alıştırmamız, onlara bizim gözümüzden dünyaya baktırmamız ve ikna etmemiz gerekiyor. Bence bu çok normal. Çünkü çok farklı şeylerde yaşıyoruz dönemlerde. O yüzden gelin ben nasıl ikna ettim bunu ben anlatayım. Şimdi şöyle, ben aslında çok küçüklükten beri bayağı bağımsızlığımı elime alabilmiş bir çocuk olarak büyüdüm. Çok küçük yaşta aslında başladım diyebilirim bu seyahatime. Sanırım ben ortaokuldayken ilk defa tek başıma bir 10 saatlik yolculukla memleketime gitmiştim. Kardeşimi de yanıma alıp, kardeşim de benden bir yaş küçük. <laughs> Kardeşimi de yanıma alıp böyle otobüse atlayıp memlekete tek başıma gitmiştim. Oradan ailem nasıl güvendi, nasıl oldu? Hikayeyi çok bilmiyoruz, çok hatırlamıyorlar. Sormuştum. Çünkü bu ilk gezgin hikayem, çok net hatırlıyorum. <laughs> Sanırım orada kaç yaşlarındaydım? İşte ortaokul 6-7. Kaç oluyor lan? 7. sınıf, 7. yaşta başladığımızı düşünerek 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. İşte 13, 12, 13 yaşlarında falan aslında tek başıma seyahat etmeye başlamış oldum. Tabii ki de bu yani bu kadar da düzenli o yaştan itibaren devam eden bir şey değildi. Ama ailem benim biraz da çocukluğumdan itibaren sanırım kendi karakterimi oluştururkenki tavrımdan dolayı bana hep çok güvenilirlerdi.
Tabii bu onları ikna etme konusunda, bana güvenmeleri konusunda ilk adımlar oldu. Şöyle başladı aslında süreç. Tamamen üniversite yıllarımda aslında bunun temelini inşa etmiş oldum. O zamana kadar ki işte dürüst yaklaşımım aileme, her şeyi doğrucu bir yerden söylemem, gereksiz veya saçma sapan hiçbir şeye bulaşmamam. Onlar da benim açımdan, bana bakış açısında, <laughs> bana bakışları açısından zaten hani bu kızımız bizim dürüst, güvenebileceğimiz biri. Sonsuza kadar hani o bir şey düşünüyorsa, yapmak istiyorsa mantıklısını bulmuştur zaten gibi bir yerden ben üniversiteye kadar zaten onlara bunu aşılamış oldum. Bilinçsiz bir şekilde. Bu süreçte de tabii ki de hep hayallerim yurt dışını görmek, farklı kültürlerde insanlar nasıl yaşıyorlar, bunları hani hep hep çok merak ederdim ve hep hayatımda bir noktada yurt dışında olacağımı çok emindim. Bunun nasıl olur, nasıl gerçekleşir? Tabii ki de o yaşlarda bunu kuramıyorsunuz, bilemiyorsunuz. Bir de öyle bir dünya görüşü de yoktu hani ailemde. Sadece bekliyordum yani bir yeri, bir noktası gelecek. Üniversiteye geçtiğim zamanlarda bu Erasmus'u duymamız falan bununla benim aklıma kazınmıştı. Yani bu işte üniversite sınavına hazırlanırken aa Erasmus diye bir şey varmış, yurt dışına insanlar gidiyormuş, şöyleymiş, böyleymiş. O zaman dedim ki tamam harika. Üniversiteye başlıyorsam hayalimlerimden birini de beraberinde gerçekleştirmem gerekir. Erasmus'u mutlaka kullanmalıyım gibi bir yerden zaten benim aklıma girmişti. Sonra şöyle oldu. Ben üniversiteye farklı bir şehre gitmek istedim ve ailemi öncelikle buna bir ikna etmemiz gerekti. Çünkü ben aynı ailemle aynı şehirde de üniversiteyi kazanıyordum. Hatta işte gideceğim üniversite daha yüksek miydi, düşük müydü? Sanırım daha düşük olmasına rağmen böyle çok az bir puan farkı vardı. Daha düşük olmasına rağmen böyle bir 20 puan falan öne yazdım. Uzağa gitmek gibi bir şeyi kafaya koymuştum. Çünkü biliyordum ki yani bir noktada bağımsızlığımı elime almam gerekiyor ki ileride de bunları devam ettirebileyim. Bu da en mantıklı bir yol olan üniversiteyle gerçekleşirdi ilk adımda. Çünkü aileler üniversitede daha kolay izin veriyorlar şehir dışına, aileden uzaklaşmaya mantığına. O yüzden ilk işim üniversitede aile evinden çıkmak oldu. <laughs> Aile evinden çıkıp tamamen kendi ayaklarım üzerinde farklı bir şehirde yaşamayı öğrenmem gerekiyordu. Yurt dışına gitmek istiyorsam, orada kendi başıma yaşayacaksam veya kendim sadece deneyimleyeceksem bir şeyleri yapabiliyor olmam gerekecekti. O yüzden ilk adım şehir dışında, aile evinden uzakta bir üniversiteye gitmek oldu. Sonra ben dedim ki stajlarımı yine aile evinin yanında falan istemiyorum.
Farklı şehirleri görmek. Çünkü Türkiye'yi de görmek istiyorum. Sadece yurt dışını değil, ben ülkemi de keşfetmek istiyorum ve bunu nasıl yapabilirim diye hep kovalıyordum, düşünüyordum. Ve dedim ki neden stajımı yine aile yanında yapayım? Giderim dedim. Ben o zaman yurtta kalıyordum. Eğer bir yurtta kalıyorsanız devlet yurdunda, bütün şehirlerdeki yurtlarda staj hakkınız varsa o şehirde kullanabilme hakkına sahip oluyorsunuz yaz döneminde de. Bu ne demek? Cüzi bir miktarda konaklamayla farklı bir şehirde kalabileceksiniz. Ve bunu devam edebileceksiniz ve artı olarak tek başına değilsiniz. Çünkü sizin gibi staja gelen diğer farklı şehirlerden, farklı mesleklerden bir sürü insanla da iletişim halinde olabileceksiniz. Yani aslında tamamen tek başınıza kaldığınız bir şey de değil. Bu da güzel. O yüzden dedim ki ben neden bunu kullanmıyorum? Ve Eskişehir'de okurken Ankara'da staj buldum. Güzel ve büyük bir yurt dışı firmasında. Ve orada staja gittim. Yaklaşık 2 ay kadar, hatta 2-3 aya yakın Ankara'da tek başına, hiç daha önce gitmemiştim Ankara'ya. Orada kalmayı deneyimledim. İlk ailemle çatışmam burada başladı mesela. Tamam, üniversiteye gittin, hani farklı bir şehirde yaşaman gerekiyordu falan filan. Okey ama yazın bari yanımıza gel, seni görelim. Zaten bizde kalmıyorsun artık gibi bir yaklaşım hep annem sergiliyordu. Tabii ki de ne yapsın, çocuğunu görmek <laughs> istiyor da. Ama ona rağmen dedim ki anneciğim sizi çok seviyorum. Sizin yanınıza her zaman geleceğim. Ama benim önceliğim hayallerim ve ben dedim çok güzel bir yerde staj buldum. Bu stajı değerlendirmek istiyorum. Yani onlara aslında işte şu gezmek istiyorum, tozmak istiyorum gibi bir yerden değil. Gerçekten mantıklı bir sebep vermem gerekiyordu. Ve mesleğimle de doğru orantılı olursa bu onları ikna edebilirim diye düşündüm. Ve dedim ki anneciğim çok güzel bir yerde staj buldum ve bana çok büyük katkısı olacak. Stajdan maddi gelir de kazanabileceğim. Yani konaklamamı da kendim halledebileceğim. O yüzden müsaadenle zaten ben her şeyimi kendim halledebilecekken bana izin ver ben gideyim dedim. Çok zor oldu. <laughs> Başta kendi tanıdıklarını araya sokup hani onlarda kal, işte yabancı en azından yurtlarda olma, bir tanıdığımız olsun falan gibi mesela. Yine güven. Bayağı orada bir tartışmıştık. Hayır ben hiç kimseyi istemiyorum. Tek başıma yapmak istiyorum. Tek olmak istiyorum. Orada kendim bir şeyleri halletmek istiyorum. Çünkü biliyorum ki ileride bir mesleğim için farklı bir şehre gitmem gerektiğinde veya farklı bir ülkeye gitmem gerektiğinde orada kimse olmayacak. Yani bana yardım edebilecek, benim yanımda olabilecek kimse olmayacak. Burada yine çok şanslıyız. Türkiye'deyiz. Aynı dili konuşuyoruz. İnsanları kolay bulabiliyoruz ve insanlar yurt dışından daha yardımsever çünkü kendi dilin falan kolay yani burada her şey. Ona rağmen ben eğer başaramazsam Türkiye içindeki farklı bir şehirde ayakta durabilmeyi o zaman yurt dışında yapamam. O yüzden önce bunu geliştirmem gerekiyordu. Ve dedim ki her şeye rağmen tartışmalara, bayağı konuşmamaya o bir ay çok zordu. Annem bayağı işte beni çiğneyip gittin kafasında olduğu için.
Biraz tartıştık, ağlaştık, şey yaptık ama sonucunda baktı ki ben yapabiliyorum. Çok mutluyum. Hem kendi paramı kazanıyorum hem onlara hiç yük olmadan orada tek başıma durabiliyorum. Ve o zaman dedi ki tamam, bu kız bir şeyleri halledebiliyor. Yani maddiyat olarak da manevi olarak da kendi kendine başka bir yerlerde bir şeyleri başarabilecek. Güvenini, yani dediğim gibi ne kadar çocukluktan gelen bana güvenleri olsa da bir noktada tamamen bağımsız olma güveni çok farklı bence. Yani onlar da seni koruma içgüdüsüyle davranıyor çünkü. Bunu onlara ilk o Ankara'daki stajımda verebildim. Sonrasında ben Eskişehir'de başka bir staj yaptım ve orada da tek başıma yine bir ev kiraladım. Arkadaşımın evini kiraladım. O da Ankara'da yaşıyordu ve geri dönmüştü. Evi boşa çıkmıştı. Ben dedim ki staj dönemi boyunca orada kalabilir miyim, kiralayabilir miyim diye. Yine orada bir ev bulup Eskişehir'de yazın da deneyimleme gibi. İşte herkes dağılıyor falan. Yine böyle bir orada da kendim deneyimlemek istedim. Okuldan bağımsız bir Eskişehir'de yaşamak nasıl olur? Çünkü şeyi öğrenmek istiyordum. Gerçekten Eskişehir'i sevmiştim ve orada bir hayat sürersem ve okuldaki herkes dağıldığında falan nasıl olur görmek istiyordum. Ve yine uzaktan, yine ailemden bağımsız bir yerde durmam gerekiyordu ve onu yine öyle sağladım. Böyle böyle ben aslında onların aklında şeyi inşa etmek istedim. Ben sizden uzakta ayrı bir yerde kendi hayatımı idame ettirebilirim. Bana güvenin. Bunu o iki farklı şehirde, onlardan uzakta yaşadığım ve başarabildiğim deneyimlerle aslında onların akıllarına ve kalplerine o güveni sokabildim. Böylece ben Erasmus'u kazandığımda ailem bana şöyle bir şey söyledi. Yıllardır bize zaten bunu söylüyorsun. Yurt dışına gitmek istediğini, onları deneyimlemek istediğini, oraları deneyimlemek istediğini, Erasmus gibi bir şeyin olduğunu ve inşallah kazanmak istediğini falan filan. Bunları hep söylüyorsun, hep duyuyorduk dedi. Bir gün olacağını tabii ki de hani isteriz, istiyorduk. Ama hani bugünün geleceğini tahmin etmemiştik tabii ki de dedi. Ben Erasmus'u kazandığımda sadece dedi ben kızım. Benim ailem okumuş bir aile değil. Ortaokul mezunu ikisi de, annem de babam da. Ve kendi ailemde biz kalabalık bir kardeş grubuyuz. İlk üniversite öğrencisiyim aslında. Şimdi öyle bakıldığında onlara her şey çok yabancı. Çok yeni. Ve o zaman dedi ki ben anlamıyorum. Hani çok fazla hayalim var. Çok güzel bir şey. Hep hayallerin peşinden gitmeye çalışıyorsun. Önemini algılayamıyor, anlayamıyor olabilirim. Ama biliyorum ki yurt dışı gibi farklı bir şey sana çok şey katacak.
Ve bu senin hayalin. En başta dedi, yıllardır ağzından düşürmediğin nadir hayallerinden biri. Yani ben senin önüne köstek olmak istemem. Sadece çok korkuyorum. Çünkü bu sefer Türkiye'de gibi atlayıp yanına gelebileceğimiz bir uzaklıkta değilsin. Mümkün de olmayacak imkanımız olsa bile. Çünkü vizeler biliyorsun falan. Çok korkacağım. Ama dedi bu senin hayalin ve gerçekleştirmeni çok isterim. Ve köstek olmak asla istemem. Bu benim içimi o kadar rahatlatan bir şey oldu ki. Ha tabii ki de babam da mesela tabii ki de şey laflarını başta duydum ben sınava hazırlanırken, işte dil sınavına falan hazırlanırken. Ne gerek var? Niye uğraşıyorsun? Gitsen ne olacak ki? Gibi, dediğim gibi bazı şeyleri çok anlamalarını beklemememiz doğru olmaz. Çok farklı zamanlar, çok farklı düşünceler. Onlara anlatabilmemiz, önemini, bizim için değerini vurgularsak aslında biraz daha anlayabiliyorlar. Ben de bunları duyunca onlara biraz neden bunun benim için gerekli olduğunu güzelce açıklayarak zamanla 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 aslında işlemiş oldum biraz. <laughs> Ve sonucunda bana dediler ki senin arkandayız. Sana güveniyoruz. Sen her yerde yaparsın. O yüzden umarım çok güzel geçer ve yolun açık olsun dediler. Yani bu noktaya getirmek kolay olmadı. Çok savaş verdik. Verdim. Ama sonucunda işte güvendirebiliyorsunuz bir yerde. Bence pes etmemek gerekiyor. Yeterince açıklamak, anlatmak. Tabii ki de şimdi bu ailelerimizin ne kadar anlamak istediğiyle de çok değişken bir durum. Herkes benimkiler gibi, bence benimkiler yine çok yatkın anlamaya, anlamak istemeye. Bir de biraz daha böyle, evet onlar ortaokul mezunu olabilirler ama ikisi de hastanede doktorlarla, hemşirelerle çalışan iki insan olduğu için zamanında bunlar da bir dünya görüşü kattı onlara. O yüzden de biraz daha böyle farklılıklara açık hale getirdi. Ya da insanların böyle yeni nesillerin nasıl yaşadıklarını, insanların kendini geliştirmek için neler yaptıklarını biraz daha görür oldular. Bunlar onlardaki tabii ki de biz nasıl gelişiyorsak, her yıl farklıysak onlar da geliştiler, değiştiler. O yüzden daha kolay oldu. Tabii ki de her ailede bu kadar kolay olmayabilir. Bence ben çok şanslıydım ailem konusunda. Hem maddi hem manevi arkamda oldukları için, beni destekledikleri için. Ama demem o ki yontmak da biraz bizim elimizde. <laughs> Hallolabilir. <laughs> Böyle. Bu kısım böyleydi. Şimdi başka sorular varsa hemen atladığım onlara bir bakalım.
Bakıyorum.
Falan.
Seyahat ederken tasarruf sağlamak için hangi yöntemleri kullandın mesela?
Hmm, hı hı. Evet.
Benim bu konuda en şaşırdığım şey aslında yurt dışında yıllardır yaşayan insanlardan aldığım tepkilerdi. Bir gün Viyana'da bir restorana gittim ve restoranın sahibi Türk çıktı. Türk bir kadın. Yaklaşık 20 yıldır falan restoran sahibiymiş. Kızı da benle yaşıt. Bir üniversite öğrencisi. Ve kadın bana dedi ki, yani yıllardır orada yaşayıp yani ticaretle uğraşan bir restoran sahibi bir kadının daha vizyoner olmasını açıkçası beklerdim. Bir de hani üniversitede bir kızı var sonuçta falan. Bana dedi ki nasıl yani? Ben de o zaman İtalya'daki stajımı tamamlamış ve Avrupa turuna çıkmıştım. İşte kaçıncı? 7. 8. falan ülkemdeydim herhalde. Ve bana dedi ki, ben de dedim ki işte Avrupa turundayım, geziyorum şu anda. Sırt çantamı taktım, tek başıma aldım, çıktım yola dedim. Vizemin son kalan haklarını kullanıyorum, değerlendiriyorum dedim. Bana çok büyük şaşkınlıkla şey dedi. Yani nasıl yani dedi. Annem nasıl izin verdi buna? Hani
Ya bunu bir erkek olarak o tepkiyi ben bile aldım yani tek başıma gittiğimde yani.
yani çok ilginç.
19-20 yaşında iki tane genç yani nasıl sadece sırt çantanızı alıp çıktınız dediler.
Evet, çok ilginç yani dedim ki nasıl yani siz buradasınız yıllardır ve Avrupa'da bu bir kültür. Çocuklar çok genç yaşlarında gap year, yani o bir boşluk dönemleri oluyor ve geziyorlar sadece çantalarını alıp falan. 18 yaşında bir sürü ben gezgin arkadaşım vardı, tanıştım. Yani dedim ki nasıl yani? Sizin kızınız da üniversiteye gidiyor ve eminim çok görmüş falan. Kızı da böyle, kızıyla da ayrıca bir diyalog kurduk annesinden bağımsız, şey dedi. Çok fazla tutucu olduğunu ve izin vermediğini, o yüzden biraz kısıtlandığını falan mesela kız da açıklamıştı. Ben Avrupa'da yaşayan bir aileden mesela böyle bir görüş beklemezdim mesela. Orada çok şaşırmıştım. Dedim ki bence bu konu sadece Türkiye'de yaşayanlardan ziyade yani Avrupa'da yaşamış olanlarda bile böyleyse bu konu gerçekten önemli yani. Kolay bir şey değil. Zor bir şey. Bu arada bence tek yola çıkmanın yani kafada zorluğu çok büyük. Ben çıkana kadar o kadar böyle, bu arada yurt dışında olduğum halde başka bir ülkeye tura, 15 günlük tura çıkana kadar o kadar çok hani böyle arkadaşlarımdan gaz almam gerekti ki. <laughs> Çünkü şey yani, evet şu an yurt dışındayım ama bir evim var, kalıcı bir yerim var. Sonra yani yerim belli, anladın mı? Dönüşüm, nereden gideceğim, nerede kalacağım, kimlerle iletişimde kurdum belli. Ama 15 günlük bir seyahate çıkmak bir çok ciddi bir planlama gerektiriyor. Maddi olarak da o yolun nasıl akacağı konusunda da ve yolda öngöremeyeceğimiz o kadar çok şey oluyor ki, o kadar çok şey oluyor ki otobüs kaçırmalar, yanlış trene binmeler, işte ne bileyim hostelin gideceğiniz saatte açık olmaması ya da saat sabahın 3'ünde hiç bilmediğiniz bir ülkenin bilmediğiniz bir şehrine inip nereye gideceğinizi Bilmiyorsunuz ve hangi sokağın güvenli olduğunu bilmiyorsunuz en önemlisi.
Kaydı kes dur. Kamerası.
Ben bir de şeyi söylemek istiyorum. Bu arada eklemek istiyorum videoya. Şimdi yurt dışına çıktım ya. Bence herkes çok kolaymış gibi anlatıyor. Ben çok korktum. Gerçekten yurt dışına, şimdi dedim ki abi Erasmus kazandım, hibeyi kazandım, kendi kendimi geçindirebileceğim falan diye seviniyorum. Ama sonra o gün vizeyi aldım. O güne az kaldı, kaldı 10 gün falan. Ben de bir affedersin. <laughs> Ama ben böyle bir korku hayatımda hissettiğimi yani bilmiyorum. Dedim ki sanırım yapamayacağım. Yani bu kadar korku. Çünkü ben hayatımda uçağa bile binmemiştim. Hayatımda ilk defa uçağa bineceğim ve o da yurt dışı falan. Yani havalimanı nasıl davranmam, nereye gitmem gerekiyor bilmiyorum bile yani. Bir de işte hiç bilmediğim bir ülkeye çıkıyorsun ve en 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 büyük korkum, ben 6 yıldır İngilizce hiç kullanmıyordum. İngilizce seviyem çok düşmüştü. Ve konuşma konusunda kendimi aşırı yetersiz hissediyorum. Ki zaten yetersizdim. Debelendim ilk Erasmus'umda. İkincisinde yine iyiydi de. İlkinde yani 40 doğurdum mu? Neydi laf o?
Ne bir şey işte.
Aynen öyle bir şey işte.
Çok önemli değil.
Yani çok çok zordu. Yani hatta şöyle bir şey oldu. Arkadaşlarımdan biri sağ olsun. Benden önce İtalya'ya gitmişti. Beni o karşıladı. Yani karşıladı Roma'da ve Napoli'ye onunla birlikte geçtik. Yani eminim o benden önce gidip oraları deneyimlemeseydi, bana nasıl yolculuk edeceğimi falan söylemeseydi, yanımda olmasaydı ben cesaret edebileceğimi açıkçası düşünmüyorum. Çok korkmuştum çünkü. Yani son aileme hiç söylemedim bu korkumu. Çünkü biliyorum ki onlara yansıtırsam daha çok endişelenecekler. Onlara aktarmadım ama yani arkadaşlarıma çok ağladım. <laughs> O yüzden çok şanslıydım. Arkadaşlarımdan biri bana ilkinde çok yardımcı oldu. Ve onun sayesinde yaptım. Yine o arkadaşım sayesinde ben tek başıma seyahate çıkacak gücü bulamamıştım kendimde. Ve sürekli diyalogtaydık. Bir de benim başka bir Erasmus'a giden diğer arkadaşlarım da sağ olsun onlar da. Ve sürekli diyalogtaydık ve şeyi diyordum yani bir güç almam gerekiyordu. Yani planlamasını falan yaptım evet ama o yola çıkacak cesaret, her şeyi arkada bırakacak falan ve evimi kapatıp gidecektim. Yani dönebileceğim hiçbir yerim olmayacaktı. Sadece bir sırt çantam ve bütün arkadaşlarımı hayatımda hiçbir şeyini bilmediğim bir İtalyan'a bırakacaktım. Bilgisayarım, her şeyim dediğim, yani orada sahip olduğum her şeyimi, bavulumu, bilgisayarımı yurt dışında İtalya'da bir arkadaşımın odasına, o evdeki arkadaşlarımdan birinin odasına bırakıp sadece bir sırt çantamla 15 günlüğüne hiç bilmediğim 4 ülkeyi Gezecektim. Yani o kadar korktum ki. O kadar korktum ki yolda kalmaktan, ya yanlış hesapladıysam bir şeyleri, param biterse erkenden falan diye. Çok yani bence korkarak yapılan bir şey. Yani o sosyal medyada işte şunu yaptım, şuraya gittim, çok kolaydı gibi. Bence hiç öyle değil. Yani bilmiyorum, belki ben çok korkaktım. Belki benden daha cesurları var. Ama sonucunda ne kadar korkak olursanız olun üzerine gidince yapıyorsunuz. Yapılıyormuş. Ve yola çıkınca da kolaylaşıyor bu arada. Yani o yola bir adım attıkça kolaylaştı işler. Yani daha da netleşti falan. Bence biraz kafada kurmak süreci yapmaktan daha zor ve daha korkutucu geliyor. İçinde olmak ve yapıyor olmak daha kolay ilerliyor. O yüzden biraz atlamak lazım diye düşünüyorum. Bunu ben mesleki hayatımda da biraz görmeye başladım. Bir şeyleri teorik olarak yani doldurmakla bazen içine atlayıp içinde öğrenmek daha hızlı ve daha iyi bir sonuç veriyor. Yani orada yüzleşmek, yaparak görmek falan. O yüzden bence bazen korkularımızın üzerine böyle atlamamız gerekiyor. Onu çok iyi anlamıştım. O yüzden ailenizi hallettikten sonra da çok güzel korkacaksınız. O üzerine gidin, pes etmeyin diyorum. Umarım anlattıklarım birilerine ışık olur ve birileri de ailesini güzelce ikna eder ve bu yola çıkabilir. Ben şimdi kendimi daha güçlü hissediyorum. Daha özgür hissediyorum. Umarım siz de benim gibi hissedebileceğiniz günler yaşarsınız diyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Erasmus sürecimle alakalı merak ettikleriniz varsa onunla alakalı bir video çektim, yükledim kanala. Oradan da bakabilirsiniz. Çok memnun oldum. Hoşça kalın.
Kanala abone de olsunlar.
Aa, evet, evet.
Videoyu da beğensinler. Yorum da yapsınlar.
Evet, evet. Ben yeni YouTube'a giriyorum <laughs> ve motivasyona ihtiyacım var arkadaşlar. <laughs> Beğeni, yorum yaparsanız, <laughs> Instagram'dan takip ederseniz, kanalıma abone olursanız çok memnun, çok memnun, mutlu olurum. Tekrardan teşekkür ederim. Hoşça kalın.